Evet efendim, Letterbox Türkiye yarı final heyecanıyla devam ediyor. Sağ tarafımda hekim adayları, sol tarafımda hekimler. 14 Mart'ı kaçırdık ama sanki yarı finalimiz bir tıp bayramı efendim. Harika <laughs> yarışmacılarımız var. Sağ tarafımdaki hanımlar 3-1'lik skorla buraya kadar geldiler. Yarı final oynamaya hak kazandılar. Sol tarafımdaki beyler çok çetrefilli 3-2'lik bir ikinci düelloyla yarı finale gelmeye hak kazandılar. Hislerinizi alalım.
Ya geri dönmek güzel. Yarışmaya devam etmek, bu atmosferi biraz daha solumak. Yeni soruları görmek istiyoruz. Güzel bir yarışma çıkıyoruz. Arkadaşlar da başarılar diliyorum.
Peki genç hekim adaylarına söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır efendim?
Dershaneye çalışsınlar. <laughs>
<laughs>
Şöyle, ya Türkiye'de aslında dünyada da hekimlik kolay değil ve zor. Ülkemizde de maalesef zorluklar günden güne de artıyor. Her meslek grubunda olduğu gibi bizim mesleğimizde de bu zorluklarla karşılaşıyoruz, karşılaşacaksınız. Bizim Semih'le ayrıca işte hastanede mesleğimiz haricinde hekim haklarıyla alakalı birlikte yürüttüğümüz mücadeleler de var.
Harika.
Onların içinde de görev alıyoruz. Öyle bir ortak noktamız var. Tam da soru da yerine denk geldi.
Evet.
Üzülmeyin. Yorulacağınız zamanlar olacak. Yılmayın.
Vazgeçmeyin.
Evet.
Birlik olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, o zaman yarı finalimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım yarı finalimizin ilk kelimesi neymiş? Efendim iki kelime 11 harften oluşuyor. İpucumuzsa ünlü kişi. Bu arada gördüğünüz gibi yarı finalde arkada önde yarışmacılarımız yok. İki yarışmacımız da istişare ederek sorulara cevap vermeye çalışacaklar. Sağ tarafıma döndüm. Sena ve Beste'den ilk harfi rica ediyorum.
E harfi alabilir miyiz?
Tabii ki. E harfimiz var mıdır efendim? E. Bir tane var. Ünlü kişi.
Ne diyorsun?
İ ya da A.
Tamam, sen hangisi?
A değil mi? A harfi alabilir miyiz?
Tabii ki. A harfimiz var mı efendim? A. Bir sürü varmış A harfimiz. Peki.
Türk mü yabancı mı acaba?
Yabancı bence.
Bence de. Sanki L mi desek?
Tamam.
L harfi alabilir miyiz?
Tabii ki. L harfimiz var mıdır efendim? L. Ha. L de var iki tane. Bulunuldu sanırım.
Evet.
Kızlar? Bunlar çok doğru bir harf
R olabilir mi?
Buldum, buldum.
buldunuz mu?
Tamam.
Tamam o zaman.
R harfi alabilir miyiz?
Tabii ki. R harfimiz var mıdır efendim? R.
Ama tam emin değilim soyadından. Tenisçi, Rafael Nadal. Evet, Nadal. O değil mi? Tamam.
Tamam, evet.
F harfi alabilir miyiz?
Tabii ki. F harfimiz var mıdır? F.
Değil mi? O öyle. Tamam. <laughs> N harfi alabilir miyiz?
N harfi istendi efendim. N harfimiz var mıdır?
N harfimiz de var. Son olarak
D harfi alabilir miyiz?
D harfimiz var mıdır efendim? D harfi. Bravo. Dünyaca ünlü İspanyol tenisçi, solaktır kendisi. En etkili solak tenisçilerden biri. Bir ara dünyanın da en iyisiydi zaten. Toprak kortta özellikle. Evet, tebrik ediyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
1-0 öndesiniz.
Evet.
Hekim adayları hekimleri 1-0 geride bıraktı ama yolumuz uzun.
Evet.
Göreceğiz efendim, göreceğiz.
Boynuz kulağa geçer mi?
Ne hissediyorsunuz? Boynuz kulak gel. Ben söylemeyeyim dedim ama galiba biraz iddialı bir takımla karşı karşıyayız.
Ben de erken söylemek istemiyorum. Belli olmaz.
Yok söylediniz ama.
Evet, belli olmaz ama söylemiş olduk.
Evet. <laughs> Benim huyum o biraz.
Aranızda solak olan var mı peki? Çok pardon.
Hayır.
Yok.
Sizde?
Değilim.
Solak olmak hekimliği etkiler mi peki? Garip bir soru oluyor ama.
Ya cerrah olmak için bir avantajım. Yani cerrahın solak olması ya hem avantaj hem dezavantaj.
Avantaj mı?
Genelde aletler sağa göre tasarlanıyor, makas falan ama yani sol eli solak arkadaşlarımın, meslektaşlarımın daha yetenekli, daha kolay öğrendiğini gördüm, tecrübe ettim.
Ha.
Hani bilimsel bir dataya, veriye dayanarak söylemiyorum.
Anladım. Peki arkadaşlar, o zaman çok da vakit kaybetmeyelim. Yarı finalimizin ikinci kelimesi bakalım neymiş? 4 harften oluşuyor. İpucumuz mitoloji. Evet, döndüm sol tarafıma.
Ah, buldum.
Semih Bey, Miraç Bey. Miraç Bey.
E harfi diyebilir miyim?
Dersiniz tabii ki, mitolojinizle aranız nasıl bu arada?
Şimdi aslında bu geniş bir konu. Yunan mitolojisi mi, Roma mitolojisi mi, Türk mitolojisi mi? Yunansa biraz daha hakimim. Türk mitolojisi de orta. Roma mitolojisi umarım değildir diyorum.
İnşallah. Peki.
Vikingler falan da olabilir.
E harfi istendi efendim. E harfimiz var mıdır? Ne yazık ki E harfi yok. Hemen sağıma döndüm.
Yani benim düşündüğüm o.
A ya da O.
Hı?
A ya da O. Söyle.
R diyorum.
Tamam.
R harfi alabilir miyiz?
Tabii ki. R harfimiz var mıdır? Arkadaşlar bulursanız ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bilmiyorum.
Yani R harfi var mıdır?
Bana da şok olur.
R. Bir tane var. İstenilen yerde değil galiba.
Değil.
Anladım.
A diyelim bence.
Tamam.
Değil mi? A harfi alabilir miyiz?
A harfi istendi. A harfimiz var mı? Ne yazık ki A harfi yok. Soluma döndüm.
Söyleyebilirim.
T harfi alabilir miyiz?
Tabii ki. Biraz kararlı görüyorum sizi arkadaşlar.
Ben de sanki düşündüm ya eğer oysa evet.
Öyle mi?
Az önce aslında kendim kopya vermişim galiba dedim ama eğer
Hadi bakalım.
Tamam.
oysa aklıma.
Eğer T ise evet.
T harfi var mı efendim? T.
Evet.
Sen devam et.
T var.
Evet.
Ki O deseymişiz.
Buyurun, buyurun.
O harfi alabilir miyim?
Bu rahatlığı sevdik. O harfimiz var mıdır efendim?
Evet.
O. O da var.
Ben çekici H ile H harfini isteyerek alabilir miyim derim.
Evet, Semih Bey H harfiyle çekiç vurmak ister. H harfimiz var mıdır efendim? H.
Tebrik ediyoruz.
Evet.
Namı diğer Odin'in oğlu. Çekiç bir arkadaşımız.
Evet.
Tebrik ederim arkadaşlar.
Tebrik ederiz.
Tebrikler.
Durum 1-1. Miraç Bey buldu ilk harfi.
Evet.
İlk aklıma Zeus gelmişti. Dört harfi görünce.
Evet.
Sonra Aşil düşündüm.
4 harften.
Ares, Nike, çok var.
Çok var aslında.
Eros.
Çok var evet.
Bir sürü var.
Evet.
Hanımlar, 1-1'iz.
Soru yok.
Sıkıntı yok.
Hala iyiyiz. Evet, hiç yok.
Evet.
İster misiniz öbür kelimeyi biraz sohbet edelim mi?
Nasıl isterseniz.
Fark et.
Siz beyler.
Bence devam edelim.
Devam edelim.
Devam, devam, devam.
Ritim güzel.
Hızı kesmiyoruz.
<laughs> Gaza almışken.
Evet efendim. Bakalım yarı finalimizin üçüncü kelimesi neymiş? İki kelimeden oluşuyor. 12 harfli ipucumuzsa hayvanlar alemi. Döndüm hanımlara.
Biz A harfiyle başlayabilir miyiz?
Bir harf atalım. Buyurun. A harfimiz var mı acaba? A. 3 tane var. Bravo kızlar.
Böyle bir hayvan biliyor muyuz? <laughs> Olabilir.
Bilmiyorum. N diyelim bence.
Tamam.
N harfi alabilir miyiz?
N.
N.
N harfimiz var mı acaba? N. Bir tane var.
Ama iki ne acaba?
Bilmiyorum.
Sen devam et.
K alalım. K harfi alabilir miyiz?
Tamam, evet, tam onu diyecektim.
Tabii ki. K harfi istendi.
O bence.
K harfi var mı?
Olmuyormuş.
K harfimiz yok. Döndüm beylere. Semih Bey, Miraç Bey.
Bence garanti gitseydik.
E diyelim.
Evet, bir E harfi diyelim.
Peki. E harfi var mı? E. Ne yazık ki E harfimiz yok. Döndüm sağıma. Sena Hanım, Beste Hanım.
M diyelim.
Tamam.
M harfi alabilir miyiz?
M harfi rica edeyim. M. Allah Allah. Benim de aklımda bir şey yok bu arada arkadaşlar.
S diyelim mi?
Beyler.
Ya da sesli mi?
S harfini rica edebilir miyiz?
S harfi. S harfimiz var mıdır? S. Bir tane var. İkinci kelimenin ortası. Değerli bir yerde.
Söyle sen söyle.
Yani bir sesli söylemek istiyorum.
Buyursunlar.
İkisi arasında kaldım ama İ demek istiyorum.
İ dendi. İ harfimiz var mı? Bravo. İ harfi de var. Bende hala yok arkadaşlar. Bulan var mı?
Ben bir ikinci kelimeyi tahmin ediyorum ama birinciyi çözemedim gibi.
Peki.
İki söyle o zaman istersen.
Ben ikiyi de bulamadım.
İkiye devam
<laughs>
Ama o zaman da karşı tarafa da acaba pas atmış olur muyum diye de bir düşünüyorum.
et.
Strateji büyük o zaman.
İyi olur.
Evet. <laughs>
<laughs>
L harfi demek istiyorum.
Tabii ki. L harfimiz var mı?
Hayır.
Semih Bey sadece kendi takımını değil karşı takımını da yönetiyor. Bu noktada.
Yok estağfurullah.
Ya. Bir harf daha rica edelim efendim.
F harfi demek istiyorum.
F geldi. F harfimiz var mıdır? F de geldi.
Tamam, orada tamam. Şurayı.
Evet işte <laughs> bir yandan oraya çalışıyorum.
Miraç Bey'den o diğer kelimeye artık dokunma.
<laughs> <laughs>
A'lı olan nedir acaba?
Ne denir?
O harfi diyelim.
Tabii ki. O harfimiz var mı acaba? O. O da var.
Evet, ikinci kelimeyi çıkardım aradan.
O, Teşekkür ederiz Semih Bey bunun için. Değerli katkıları için Semih Bey'e çok teşekkürler. İkinci kelimemiz aradan çıkmış bulunuyor şu anda. Birinci kelime için Semih Bey'e geri döndük.
Yok, Miraç da var ya. <laughs>
Acaba bir yarım harf mi kessek şuradan?
Evet, yarısını sen.
<laughs>
Yani öyle bir kelime var mı bilmiyorum ama P demek istiyorum.
P denmek istendi. P harfimiz var mıdır acaba?
O zaman onu deneyeceğiz mecbur.
Buldular.
Yok.
Y harfi demek istiyoruz.
Bulmadılar, attılar şu anda.
<laughs> Hayır.
Bulmadık da.
Yani bir şey düşünüyoruz, inşallah olur.
<chuckles>
Benim de sanki öyle ama bakalım.
Hayırlısıyla bakalım. Y harfimiz var mı efendim? Y.
Evet, oymuş.
Tın tın.
Ah.
Biz de o ikisi arasındaydık.
Evet.
İlk papağan olduğunu düşündük ama sonra ikinciyle
Ama sonra saçma oldu, evet.
Evet.
hani bir şey bulamadık, gagası mı yani şeyi mi bütünleştiremedik.
Hı hı.
Sonra ben dedim hani böyle bir şey var mı ama bilmiyorum. <chuckles> O yüzden P'yi denemeniz iyi oldu. Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Şey diyoruz.
Aynen.
Başarılar.
Ş harfi alacağız.
Tabii ki. Ş harfi dendi. Ş harfimiz var mıdır efendim? Yaşayan fosil.
Keşke Y deseydim.
Bravo.
Aslında söylemiştim ya.
Ama yatağın derdik yine.
Evet. Evet.
Biz yatağın diyecektik.
Ha, o zaman
O da olur.
Olmazdı.
<laughs> Termik santral
yine iyiymiş.
Evet.
O güzel olurdu.
tarzı.
Ama Y dedikten sonra
Yaşayan fosil
Yatağın fosil.
bulurdunuz.
Evet.
arkadaşlar bu eski çağlardan günümüze soyunu devam ettirebilmiş yaratıklar. Mesela timsah var. Kitlesel yok oluşlardan kurtulmuş, bugüne kadar gelebilmiş canlılara deniyor.
Bunu da öğrenmiş
Yaşayan fosil.
Evet.
oldum burada.
Ben de aynı şekilde.
<chuckles> Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Beyler 2-1 geriye düştünüz.
Biz geriden gelmeye alışığız.
Zaten.
Evet, o yüzden bunu bir an önce bitirmemiz lazım.
Evet.
Değil mi?
Biz 3-1'de kapatmak istiyoruz.
Hanımlar da 3-1 almaya alışıklar bu arada.
Evet.
Öyle mi?
Beyler de 2-1 geriye düşüp hatta 2-0 geriye düşüp 3-2 almaya alışık.
O yüzden onu biraz bozduğumuz için belki bu sefer bizim döngümüz devam eder inşallah.
Evet.
Hemen kazanacaklar diye bir şey yok ki.
Evet. Evet. Enseyi karartmayalım.
Zaten ilk harfi size soracağım, değil mi?
Evet.
O zaman arkadaşlar
Hadi bakalım. <chuckles>
daha fazla vakit kaybetmeden yarı finalimizin dördüncü kelimesiyle devam ediyoruz efendim.
Devam edelim.
Bakalım neymiş? İki kelimeden ve 12 harften oluşuyor. İpucumuzsa edebiyat. Harika. Soluma döndüm. Miraç Bey, Semih Bey.
A diyelim. A rica edebilir miyiz?
A harfi var mıdır acaba? A. İki tane var.
K harfi rica edebilir miyiz?
Tabii ki. K harfimiz var mıdır acaba? K harfimiz. K de var. Harika.
Söyleyebilirsin direkt.
Evet evet, aklıma
Kızlar var mı şey?
İ harfi demek istiyorum.
Tabii ki. İ harfi var mı? İ. Ne yazık ki İ yok. Sağıma döndüm. Beste Sena.
Ne diyorsun?
Bilmiyorum, bir fikrim yok şu an.
Benim de yok.
O yüzden E diyebiliriz.
Tamam.
E harfi alabilir miyiz?
Tabii ki. E harfimiz var mıdır efendim? E. Bir tane var.
M olur, L olur. Olur.
Tamam, M söyle istiyorsan. Ne istiyorsan söyle.
M harfi alabilir miyiz?
M. M harfi var mı? M. Ups. M de yok.
Erkenden git.
Soluma döndüm. Semih Bey, Miraç Bey.
D harfi rica edebilir miyiz?
Tabii ki. D harfi var mı? D. Ne yazık ki D de yok. Döndüm. Sena Beste.
Ne istiyorsan söyle, bilmiyorum.
N ya da S.
Tamam, söyle.
S harfi alabilir miyiz?
Peki. S harfimiz var mı? S. S de var. Var mı akıllarda bir şeyler arkadaşlar? Ufak ufak.
Gelmedi.
Kızlar?
Mm-mm.
Bende de yok.
Bir yazar ismi de olabilir mi mesela?
Evet.
Olabilir tabii ki.
Onu da düşünmeye çalışıyorum ama
Edebiyat. Bir harf
L diyelim.
R, L mi R mi?
rica edeceğim hanımlar.
L.
Haydi bakalım.
L harfi alabilir miyiz?
L harfi var mı? L. Ops. L de yok. Döndüm soluma. Beyler.
Söyleyebilirsin.
Riskli bir sesli harf ama onu da söylemek istemiyorum.
Hı hı.
Garantiden gidelim. R demek istiyorum. R harfi alabilir miyim?
Tabii ki. R harfi var mıdır? Semih Bey garantiden gitmek istedi. R harfi. İki tane var. Bravo.
Buldular galiba.
Buldunuz mu kızlar? Ben de galiba buldum.
Doğal zinciri başladı.
Oo. Bir tane sesli söyleyelim. Hangisini seçersin? I mı, O mu, Ö mü, U mu, Ü mü?
Kritik an.
Oy birliğiyle mi? <laughs> Oy birliği O diyelim.
Sen söyle. İçinden ne?
O harfi var mı efendim? O. Burada eğlenceli bir şekilde kafalarını sallayan hanımlar, bakalım bize kelimemizi.
İlkteki harfleri sen söyle, ikinciyi ben söyleyeyim.
Tamam. U harfi alabilir miyiz?
Ya işte.
Bir U harfi istendi. Geldikten sonra bir dakika döneceğim size arkadaşlar. U harfimiz var mı acaba?
Bence bulacaklar.
Beyler bir şeyler şekillendi mi kafanızda?
Evet. Çocuklara anlatırız.
Evet.
Ha.
Ya artık çok geç.
Benim
İkimizin de 4 yaşında oğlu var.
evet.
Belki de daha yeni okudunuz.
Yok, okumadım. Ben okumadım.
Ha olsun.
Ben en azından <laughs> o bölüme
<laughs> Sen okudun mu biraz?
Hatırlamıyorum.
gelmemiştik daha.
<laughs>
<laughs> Peki size de yeni birileri okumuştur belki.
Sağlık olsun.
Yani evet.
Evet, küçükken okumuşlardır ama.
Ha işte.
Sevdiğimiz.
Buyurun.
B harfi alabilir miyiz?
Tabii ki. B harfimiz var mı efendim?
Bir de yumuşak G rica edeceğim.
<laughs>
Nadiren yumuşak G istendiğine bir yumuşak G de.
İkincisi de bize kısmet oldu.
<laughs> Aynen.
Yumuşak G'miz de var.
Şimdi P. Sıra ben. Bir de P harfi alabilir miyiz?
Tabii ki P harfi istedi Beste Hanım. P harfimiz var mıdır? P de mevcut. Son olarak bir harf daha rica edelim.
Ne deyip sana onaylatmak istiyorum ama ne olur ne olmaz. N harfi de alabilir miyiz?
N harfi istendi efendim. N harfi var mıdır? Tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Grimm kardeşlerin yazmış olduğu Kurbağa Prens.
Teşekkür ederiz.
Şöyle bir durum var arkadaşlar. Herkes prenses tarafından kurbağanın öpüldüğünü, sonra da prense dönüştüğünü zanneder. Hikayenin orijinali öyle değil. Prenses kurbağaya şiddet uyguluyor. O şiddetin sonucunda da kurbağa prense dönüşüyor. Orijinali böyle. Haberiniz olsun.
Öğrenmiş olduk.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Keşke prenses de kurbağaya dönüşseymiş ona kötü davrandığı için.
Bravo.
Kurbağalar da kötüymüş gibi oldu ama.
Yok <laughs> kurbağalar bizi dava eder mi acaba? Aramızda hukukçu var, ona soralım. Bir şey olmaz diye düşünüyorum. Sanki.
Hukukçu da değilim ama yani olmaz olmaz.
Olsun ben... <laughs> Olma, pardon hocam.
<laughs>
Arkadaşlar çok güzel yarıştınız bu arada. Onu söylemek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Çok keyifli bir yarıştı. Ben de burada yarışıyordum.
Evet.
Çok iyiydiniz. Yani size keşke elenmeseydiniz beyler ama olsun. Elendiniz.
Başarılar dileriz.
Olsun.
Tebrik ederiz.
Siz de iyi ki
Genç
Umudumuz gençlikte.
kazandınız bu arada. Bravo.
meslektaşlarımız kazandı.
Ay bravo. Evet. Zaten bilerek kaybettiğinizi ben söylemek
Gerçekten çok mutluyuz.
Evet.
istemedim ama siz de şey yapmasaydınız.
Evet.
Bu kadar belli etmeseydiniz beyler.
Teşekkürler. <chuckles>
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.